Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bize ne yapacaksın Elif Nil?
Meyve suyu yapacağım.
Pekala, o zaman hadi bakalım. Yanında Maşa ve Niloya da var. Onlar mı istedi meyve suyunu senden?
Evet.
Aa, bana da yapar mısın peki?
Evet.
Pekala. Evet arkadaşlar, Elif Nil bize meyve suyu yapıyor şu anda. Hangi meyveler var Elif Nil?
Hepsi var, havuz kaymış.
Havuç var. Başka ne var?
Ama havuz suyu yapmayacağız.
Havucu kullanmayacak mısın?
Hayır.
Elif Nil şu anda meyvelerin suyunu sıkıyor arkadaşlar.
Evet.
Taze, mis gibi meyveler.
Şimdi kabuğuna koyayım.
Evet, bakalım mı arkadaşlar? Harika.
Ayın kabuğuna
Kabuğu mu kaçtı içine? Eyvah.
kabuğunu birazdan koyacaktık.
Öyle mi? Pekala. Bakın Elif Nil bize harika bir meyve suyu hazırlıyor. O hangi meyve Elif Nil? Bakalım mı yakından?
Bizim.
Üzümmüş arkadaşlar. Pekala, süper bir meyve suyu olacak. Hey Niloya, Maşa. Siz nerelerdeydiniz? Biz sizi çok özledik. Ne zamandır görüşememiştik. Bakın.
Hop yaptık. Şimdi kabuklarını koyuyoruz.
Pekala.
Arkadaşlardan koyuyoruz. Çok güzel. Eminim ki çok güzel bir meyve suyu olur.
Oo, ben de eminim. Maşa ve Niloya zaten sabırsızlıkla bekliyor Elif Nil seni. Harika bir meyve suyu içmeye hazır mısınız? Evet. Ne zaman hazır olur acaba? Çok merak ettim. Mis mis.
Şimdi yarım saat çarkayacağız, sonra bekleteceğiz 5 dakikada.
Tamam, pekala.
Bekletiyorum.
Evet.
Yok, dolaba koyup da bekletiyorum.
Dolapta mı bekletiyoruz? Pekala. Arkadaşlar, meyve suyunun nasıl olduğunu Elif Nil'den öğreniyoruz şu anda. Galiba mutfakta ufak bir kaza oldu Elif Nil, öyle mi? Evet, hadi bakalım.
Ben şunu Pastayı kapatmayı unutmuşum.
Arkadaşlar meyve suyu karıştırıcının ağzını kapatmayı unutmuş Elif Nil. Olamaz.
Şu pastayı ayırayım.
Bu arada bize pasta mı ikram edeceksin yoksa? Bak benim tabağım var burada. Mesela bu tabağıma benim pasta koyabilirsin. Ne dersin?
Hayır.
Evet, evet, evet. Hadi bakalım. Allah arkadaşlar tabağı da aldı elimden. O zaman dondurma verir misin bana bir tane? Ya da cupcake. Ya sen nasıl ev sahibisin? Hiç bana ikramda bulunmuyorsun ya. Aa arkadaşlar görüyor musunuz? Hiçbir şey. Mutfağına bakın. Mutfağında her şey var ama hiçbir şey vermiyor ya. Elif Nil.
Bekletiyoruz.
Meyve suyuyla mı yapacaksın yoksa ikramını sen?
Bekletiyoruz.
Pekala. Ne zaman olacak? Çok merak ettik. Maşa bayıldı arkadaşlar. Arkadaşlar Maşa bayıldı. Dayanamadı artık. Elif Nil hiçbir şey vermeyince Maşa bayıldı. Olamaz. Maşa iyi misin? İyi misin? Maşa kendine gel. Maşa, Maşa, Maşa. Hey Elif Nil, Maşa bayıldı. Maşa bayıldı. Arkadaşlar bu Elif Nil açlıktan bayılttı Maşa'yı. Bakın. Evet. Hadi olmuştur artık meyve suyu Elif Nil. Yaşasın. Hadi bardaklarımıza koyar mısın? Oldu galiba arkadaşlar. Sonunda Elif Nil değil mi? Wow. İşte bu süper. Hemen içebileceğiz artık. Maşa sen de çok merak ettim biliyorum.
Bak bu. Bu.
Bu Niloya için galiba. Evet süper.
Niloya.
Niloya için bir meyve suyu. Maşa için bir meyve suyu ve benim için bir meyve suyu arkadaşlar.
Bu da benim.
Ve Elif Nil kendisi için de hazırlamış. Pekala. Hadi bakalım içelim şimdi meyve sularımızı. Ben hemen içmeye başlayayım. Ah çok güzel olmuş.
Teşekkürler.
Harika. Ay enfes de hemen de bitirdim. Sizler de beğendiniz mi? Bakın size de içirelim. Evet Niloya çok beğenmiş. Ne kadar mutlu Maşa sen. Evet arkadaşlar Maşa da içti. Bizimkiler bitti Elif Nil. Eline sağlık. Arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim mi?
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.